Merhaba sevgili Aslan Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 9 Aralık haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu aslan olan, güneş burcu aslan olan ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacağız. Kartlarımız bizler için bir öngörüde bulunsunlar. Siz hepiniz gerçeksiniz galiba. Siz niyetinizi aldıktan sonra burayı hızlı hızlı geçebilirsiniz. Hem sıkılmayın hem de fazla vaktinizi almamış olayım. Bir de eğer yavaş konuştuğumu düşünüyorsanız da 2x alıp izleyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgilere ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı açıyorum. Kılıç üçlüsü çıktı. Para üçlüsü, bir 3-3 gidiyoruz bakalım. Ermiş kartı, değnek ası, pardon değnek sekizlisi, değnek yedilisi. Şuradan kartlarımıza bakalım. Adalet, para sekizlisi, para dörtlüsü, kupa kralı ve değnek altılısı gözüküyor mu? Evet. Evet sevgili aslanlar. Şimdi bu haftaya başlarken bir şeylere çok canımızın yandığı gözüküyor. Kalbimiz çok acımış, canımız çok yanmış. Hatta bir şeylere gözyaşı bile dökmüş olabiliriz. Birinin dedikodusunu duymuş olabiliriz veya birisinin ihanetini. Yani burada üçlü bir ilişki de olabilir. Üçüncü kişilerin aramıza girmesi, ilişkimizin arasına girmesi, iş yerinde bir şeylerin arasına girilmesi, bir şeylerin sorun olduğu gözüküyor. İşte bu sorunda Bizim canımızı çok acıtmış. Ama sonra o canımızı yandığımız her ne konusuysa kendimizi bir konuda ispat edeceğiz. Yani bu bize bir laf sokma da olabilir. Birisinin laf sokması. Hani sen bu işi başaramıyorsun. Kapat dükkanı git gibisinden. Böyle bir şey söyleniliyorsa işte o zaman kendimizi ispat edeceğimiz gözüküyor. Ve o kadar hayran kalınacak ki bize böyle ağızları açık gıptayla bakacakları gözüküyor. Bizim yeteneğimiz, bizim becerimiz hani kendileri şapkalarını bırakıp eğilip gidecekler. Ta o şekilde bizim yeteneğimizi, marifetimizi çok beğenecekleri gibi gözüküyor. Burada zaten bir şeyleri hissediyoruz. Bir şeylerin farkındayız. Bir şeyleri bilgilerimizle ya da bilgeliğimizle hareket ediyoruz. İşte bu bilgilerimiz, birikimlerimiz her neyse bizim önümüze ışık olacak, yol açacak gibi gözüküyor. Kendi kendimizin yolunu açacağız yani bilgilerimizle. Bu zamana kadar da çok denemişiz ama hep havada kalmış, hep yarıda kalmış, hep askıda kalmış. Bu konuları bir türlü tamamlayamamışız. Ama şimdi bütün olgunluğumuzla, bütün bilgeliğimizle, bütün bilgilerimizi harmanlayıp bu sefer verdiğimiz mücadele her neyse bir şeyleri yapmak için işte o yol, hani bir yol arıyorum dediğimizde kendi yolumuzu kendimize aydınlatacağız demiştim ya. İşte o verdiğimiz mücadele her neyse, ilişki için mi, iş için mi, o mücadeleyi kazanacağız ama <laughs> nasıl kazanacağız? Biraz gayret göstererek, biraz daha gayret etmemiz gerekiyor. Burada değnek yedilisi biraz işlerimizin rast gitmediği, biraz böyle bir şeylerin bozulduğu gözüküyor. Yaptığımız işlere engel olunduğu söyleniyor ama eğer ki vazgeçmezsen, o hevesle tekrar bir azimle, bir hevesle başlarsan, zaten burada bilgilerinle başla diyordu. Ermiş kartı, tüm bilgeliğini kullan. İşte o mücadeleye son bir şey kalmış, yani son bir adım. Onu eğer ki yaparsan kazanırsın. O hikayenin her neyse, ilişki için bir mücadele veriyorsanız hayatınızı alabilirsiniz diyor bu kartımız. Ama hani iş için de olabilir tabii ki. Evliliğimizi düzeltmek için de olabilir. Yani burada verdiğimiz mücadele hepimizin farklı farklı. Bu kolektif bir açılım. Unutmayın sevgili izleyicilerim. Hepimize uyumlanacağız ya da uyacak diye bir şey yok. Burada size ait olanları alabilirsiniz. İşte bu verdiğimiz mücadeleyi eğer ki diyor harekete geçersen, çünkü hani hep havada kalmış, askıda kalmış ya bir konular, bir türlü tamamlayamamışız ya. Bizi o kadar motivemiz düşmüş, o kadar moralimiz düşmüş ki bizi böyle biraz yerlere çekmiş. O yüzden isteksiz gibi gözüküyoruz ama hemen kendini toparla. Harekete geç ve hak ettiğin, bakın adalet, hak ettiğin o hikayeyi hayatına al diyor. Yeter ki iste.
İşte burada adaletle ilgili konularımız olabilir. Hak, hukuk, adalet, imza ile ilgili veya da ilahi adalet istiyoruzdur. Yani hayatımızda ya bir mahkeme konusunda haklılığımızı savunuyoruz ya da kendi mahkememizi de kurmuş olabiliriz. Ben bu hayatımda adalet istiyorum, denge istiyorum, eşitlik istiyorum diyebiliriz. Burada bizden saklanan bir şeyin varlığı gözüküyor. Bir şey gizlenmiş, bir şey saklanmış, bir şeyler ortaya konmamış. Ama biz bol bol bu hafta biraz bir şeylere çabalayacağız. O gizli saklı bir şeyleri öğrenebilmek için çaba sarf edeceğimiz gözüküyor. Bizim için de çok değerli bir konu tabii ki ama emek istiyor. Şu haklılığımız için belki delil toplamamız lazım. Mahkemeyle ilgili ise biraz çabalamamız gerekiyor. Ama kendi mahkememize, kendi haklılığımıza, o gizlenen şeyi kendimiz bir delil bulmaya çalışacaksak, işte burada haklıysak eğer pes etme diyor. O gizli saklı şeyleri bulacaksın diyor. Ama bir şeylerde bu gizli saklı bir şey bulunca da bir şeyleri kaybetme korkumuz var. Şimdi burada herkes öyle diye değil, ben sadece bir örnek vereceğim. Üzerinize alınmayın, tamam mı? Bu hikayeyi daha iyi kavrayabilmemiz için. Şimdi sevgilimiz veya eşimizin aldattığını düşünüyoruz bizi ve bunu hak etmiyoruz diyoruz. Bir şey saklıyor benden. İşte bu şeyi bulabilmek için didik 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 diyoruz her yere, bir şeylerden delil bulmaya çalışıyoruz. İşte ama eşimizi de kaybetmek istemiyoruz veya da sevgilimizi kaybetmek istemiyoruz. Bu korkumuz var. Hem kaybetmek istemiyoruz ama hem de orayı deşeleyerek bulmak istiyorum <laughs> diyebiliriz. Bu bir örnekti sadece, böyle bir şey yok yani. İşte burada haklı olduğumuz bir şeyi araştırıp araştırıp o gizli saklı bir şeyleri bulup ortaya dökmek için çalışacağız, çabalayacağız. Hatta <laughs> ve de başaracağız gözüküyor ama işte burada bir kaybetme korkumuz var gibi gözüküyor. Şimdi burada size iki tane bir öneri verebilirim. Bu kişinin belki sizi aldattığını veya arkanızdan iş çevirdiğini, bir şeyler sakladığını net bir şekilde öğrenebilirsiniz. İşte burada çünkü bir zafer kartı var. Bir şeyi başaracaksın diyor. O uğraştığınız emekleriniz karşılıksız kalmayacak. Başaracaksınız ama burada bir de yani kandırıldığınızı, saklanan şey size zarar verdiğini öğreneceksiniz. Bu sefer de ilişkinizi bitirebilirsiniz. Yani bu sefer de keşke öğrenmeseydim, kalbim çok kırıldı. Belki bundan dolayı kırılıyor kalbiniz. İşte bu sefer de yani ben ilişkimden memnundum veya da evliliğimden memnundum. Şimdi ne olacak diye biraz duygu karmaşası yaşayacak gibisiniz. Böyle bir gelgitler olacak, duygularda iniş çıkışlar olacak. Beklemediğim bir şeydi diye üzüleceksiniz ama yine de kendi haklılığınızla bir hikayeniz devam edebilir. Yani burayı kendiniz sürdürebilirsiniz. Bu hafta böyle mücadele edip kazanacağınız bir hafta. Bakalım haftaya ne olacak? Bir hikaye gibi, sanki dizi filmi gibi oldu ama Haftaya da işte bu hafta bu kesin bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi burç istersiniz. Terazi burcu çıkmış, Başak burcu çıkmış. Bir de burada su grubu çıkmış. Yani yengeç, balık ve akrep burçları çıkmış. Burç yorumu aklımdaki kişilerin burcunu öğrenmek istiyorum diyenler için. Şimdi bir de bilinçaltımıza bakalım. Sağlık konusuyla ilgili kalbinize çok dikkat edin, olur mu? Şimdi bazılarınız da sağlık istiyorsunuz. Tarot kartlarında fazla sağlık konusuna girilmez ama hani çok önemli olmadıkça, mesela bu önemli bir kart. Kalbinize çok dikkat edin. Anjiyo gibi, kalp rahatsızlığı gibi, ritim bozukluğu ya da işte bu aşırı derecede strese girmekten bir nefes alamama gibi bir durumunuz olabilir. Bu bir kalbinizi kontrol ederseniz çok iyi olur sevgili izleyicilerim. Başka var mı dediğimde, baktığımda çok aşırı zihin çalıştıracağınız için biraz böyle başınız ağrıyabilir. Bir de uzun kemikleriniz, yani kol ve bacak kemikleriniz gibi biraz ağrı hissedebilirsiniz gibi gözüküyor. Şimdi bilinçaltımıza tekrardan gelebiliriz. Kartları karıştırırken hem vakit kazanmış olduk, kaybetmemiş olduk. Boş vakti değerlendirmiş olduk. Evet, politika çıkmış. Burada bilinçaltınızda bir politika var. Mutluluk var. Kontrol. Kayıp. Burada da kayıp çıktı. Kasırga. Öfke. Demek ki bir şeyi öğrenince çok öfke duyacağız. Bakın kaos, kavga, öfke ve kıyı. En son ne çıkacak? Aile. <laughs> Tamamdır. Şimdi bu kartımızı da koyalım yerine. Şimdi sevgili aslanlar, bilinçaltımıza baktığımda bu hafta bakın yine bir şeyleri kaybetmekten o kadar korkuyoruz ki. Bu hafta bilinçaltımızda böyle kendimizde bir şeyde emin olmak istiyoruz. Hatta bu emin adımlarla ilerlemek istiyoruz. Yani kendimizden o kadar bir şeylerde eminiz ya da bir şeyleri hissediyoruz ama burada yani tamamıyla bir şeyleri garantiye almak istiyoruz. İşte burada da sanki burası gibi bir gizli saklı bir şey var hissediyorum ama emin değilim. İşte bir konuyu didikleye didikleye emin olacaksınız. Mantıklı hareket ederek, stratejik hareketler yaparak, böyle nasıl desem, böyle her şeyi, bütün olayları, her şeyi gözden geçireceksiniz. Yaşadığınız olayları, mesela geçmişte ben ne yapıyordum, nasıl davranıyordu, şimdi nasıl davranıyor, şimdi olaylar nasıl gibisinden, tepkileri nasıl. Her şeyi böyle didik didik didikleyeceğiniz, öyle bir şeylerden Delil bularak işte burada sevgili izleyicilerim öyle güzel hareket edeceksiniz ki o stratejik bir hamle yaparak bir şeyden emin olacaksınız bu hafta. Kesinlikle aklınızdan o geçiriyor. Onu geçireceksiniz. Bilinçaltınızda emin olmadan hareket etmem var bu kelimesi ama mutluluğunuz için tabii ki. <laughs> Hani ben güvendiğim birisiyle mutlu olmak istiyorum. Arkamdan iş çeviren birisiyle nasıl mutlu olabilirim ki diyorsunuz. İşte bundan bir emin olayım. Hani hiçbir şey çıkmadığından emin olayım ve mutlu olayım ondan sonra. Başka bir şey istemiyorum diyorsunuz ama aşırı kontrolcülükten de kaybedebilirsiniz gibi gözüküyor. Sürekli kontrol etmek veya da belki bir şeyleri baskıya almak, baskı altında hissediyor olabilir. Karşımızdaki kişiyi fazla kontrolcü davranmaktan kaybedebiliriz gibi gözüküyor. O mutluluğumuz biraz uçacak gibi gözüküyor ve burada bakın bir kavga var. Artık kaybedip o kavgayla kaybedeceğimiz ve öfke enerjimiz var. Bilinçaltımızda çok öfkelendiğimiz gözüküyor. O öfkelendiğimiz durumla, o kaosla derken derken o kontrol etme içgüdümüz yüzünden mi desem artık onun vesilesiyle bir şeyleri kaybedeceğimiz gözüküyor ama burada yine kendimizi bir güvenilir bir yere atmak isteyeceğiz. Ya burada artık güvenimiz bitti, ayrılmak istiyoruz ama böyle konuşarak ayrılmayacakmışız gibi gözüküyor. Yani konuşaraktır belki ama kavgayla bilmem neyle önüne deliller sunaraktan o şekilde bir ayrılık yaşanacak gibi düşünüyoruz. Hani işimizi garantiye almadan ben bu konuyu açmam dediğimiz bir hikayedeyiz, enerjilerdeyiz. Ondan sonra o kavgayı çıkartıyoruz ve belki de ailemize gidiyoruz. Hani güvenli liman benim için ailemmiş, aileme gidiyorum diyebilirsiniz. Birlikteliğinizde olan ilişkiniz mi, evlilik mi, artık her neyse birlikte olduğunuz bir durum. Belki de iş konusudur, bilemiyorum. Bu güven duymadığınız bir ortam, İş arkadaşlarınızın arkanızdan çevirdiği işlerdir. Belki onu çıkartacaksınız, onu bulacaksınız. Benim arkamdan neler yapıyorsunuz gibisinden. Ve kendinizi yeniden hani ailenize atabilirsiniz. Güvenli bir liman diye kendinizi bir anda ailenizin yanında bulabilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, burada ya da belki aile olmak istiyorsunuzdur. Araştırdığınız kişiye hani güvenmek istiyorsunuzdur. Bir aile kurmak, evlenmek isteyenleriniz varsa bütün her şeysini inceleyip araştırırken belki böyle sizden sakladığı bir şey de bulabilirsiniz. Bu da sizi deliye döndürebilir. İşte burada ben güveneceğim bir aile kurmak istiyorum. Bu kişiyle birlikte olamam, bu kişiyle aile olacağımı düşünmüyorum. Çünkü benden birçok şey saklamış diyebilirsiniz. Evet, şimdi duygularımıza bakalım. Evet, bakın ya gerçekten de canınız yanıyor. Burada kalp de vardı hatırlıyorsanız. Ya da psikolojik bir acı çekiyorsunuz. Yani psikolojikmen o birlikte olduğunuz ya da bulunduğunuz ortam size acı veriyor olabilir ya da birlikteliğiniz acı veriyor olabilir.
Ve o acılardan dolayı da artık kendinizi kapatacaksınız gibi gözüküyor. Kendimizi kapatacağız. Kimseyi istemiyoruz artık. Ne kalbimde istiyorum ne de zihnimde. Hiçbir kimseyi hayatımda istemiyorum. Artık acı çekmek istemiyorum. Hem kendime hem kalbime acı çektirmek istemiyorum dediğimiz duygularda olacağız bu hafta. Kesinlikle kimseyi istemiyoruz dedim ama böyle istemeyerek kimseyi biraz şifamızı bulacak gibi gözüküyoruz. Biraz kendimizi iyileştirdikten sonra ne olacak? <laughs> Evet. Evet, biraz kendimizi iyileştirmemiz gerekiyor. Çünkü çok zorlu yollardan geçmişiz. Ve belki bir şeylerle kavuşmak istiyoruz. Bu ne olabilir? Çok zorlandığımız yerde iyileşince belki kendi benliğimize kavuşacağız. Çünkü burada o kadar acı çekiyoruz ki kendimizi kapatmışız. Artık aşka, ilişkiye tamamıyla son vermişiz burada. İyileşme evresindeyiz. Çok zorlu bir yolda dağa tırmanmak kolay mı? O kadar çok böyle tırmanmaya çalışmışız ki bir yol almaya çalışmışız. O zorlu yollardan bir daha geçmem diyoruz. Bu kavuştuğumuz bir başkası değil. Kesinlikle kendi benliğimize, kendimize kavuşuyoruz. Evet, yine çıktı. Kalbimizi ve zihnimizi kesinlikle kapatmışız. Hiçbir kimseyi hayatımızda istemiyoruz. <laughs> İşte <laughs> şimdi burada kalbimizi ve zihnimizi, kalbimizi, zihnimizi kapatmışız diyorum ya. Kimseyi hayatımıza almayınca güneş doğacak sevgili izleyicilerim. Buna güldüm. Bakın sandık ve ikisinin arasında acı çekmenin sonucunda şurada şifalanacağız demiştim ya. Burada kendi hayatımızda, yani kendimize odaklanınca, kimseyi hayatımıza almayınca, işimize odaklanınca hayatımız yoluna daha iyi girecek gibi gözüküyor. Yani diyor ki burada sen tek başına bir güneş gibisin. Kendi üzerine güneşi doğdurabilirsin. Şifalan ve kendi önüne bak diyor. Bir kimseyi hayatına almak zorunda değilsin. Kimseyle birlikte olmak zorunda değilsin. Hatta kimseyle anılmak zorunda da değilsin. Tek başına zaten sen bir güneşsin, güneş gibi parlıyorsun. Kimseye ihtiyacın yok demiş. Kapat kafanı da, kalbini de, zihnini de kapat, sandığa kilitle, hapse at, kimseyi kabul etme kalbine de zihnine de demiş. Ve affetmek, kendinden özür dile. Anca o zaman şifanı bulursun diyor. Bağışlayıcı olacağız ama burada kendimiz de mi, başkasından değil. Çünkü biz ihanet eden kişi değiliz. İhanet edilen kişiyiz ya da arkamızdan hani bu ihanet sadece aldatılma olarak gelmesin. Hani arkadaşlarımız tarafından da ihanete uğradığımızı öğrenebiliriz bu hafta. İşte burada kendimizden af dileyeceğiz. Çünkü neden? Bizler hani bir çocuksu enerji vardır bizde. Herkesi affetme, herkesi olduğu gibi kabul etme hani hislerine sahibiz.
Çok tanıdığım aslan burçları öyledir. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. Yani kimse olduğu gibi kabul ediyoruz bizler. Sizler de öyleseniz evet diye onaylayabilirsiniz. Ben ne kadar aslan burcu tanıdıysam herkes olduğu gibi kabul ediyoruz. İşte burada herkes olduğu gibi kabul ediyorsun. Kendin gibi zannediyorsun. O yüzden kendini affet. Karşındakiler sana ihanet ettiyse bu senin seçimin değildi. Yani sen herkes olduğu gibi kabul ettiğin için onlar yaptı sana ihaneti. Bu yüzden kendi kendini yiyip bitirme, kendini affet diyor burada. Ve bir ok, bir haberleşme var. Bize bir haber gelecek ama bu haber ok yaydan çıkmış. Her anda gelebilir. Beni dinlediğinizde de gelebilir. Burada her türlü yani iş midir, ilişki midir neyse bir haber geliyor yani sevgili izleyicilerim. Sizi çok mutlu edecek bir haber demiştim ama evet, bu haberi <laughs> aldıktan sonra kalbiniz daha da çok kırılacak gibi gözüküyor. Kalbimizi kıracak bir haber alacağız sanki. Burada affetmek olduğu için, af dilemek için birileriyle haberleşebiliriz belki diye düşündüm ama hiç öyle <laughs> olmayacak. Belki bizi affedecek diye gelip beni arıyor diyebiliriz ama kalbimiz daha da çok kırılacak gibi gözüküyor. <laughs> Yani üzgünüm, bu hafta güzel bir şey söyleyemedim ama kartlar ne söylüyorsa odur. O yüzden bu hafta biraz böyle kalbimiz kırık başladık, kalbimiz kırık bitirdik görüyorsunuz. Bu hafta kalbimizin kırılmasıyla, onarmayla uğraşacağız galiba. Kartın bir tanesi düştü. Hemen alayım onu. Hangi kart düşmüş? Toprak sekizlisi. Becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Evet, burada böyle bizim yeteneğimiz, becerimiz, yapabildiğimiz o kabiliyetimiz her neyse bir ödülünü alacağımız gözüküyor. Yani becerikli iş ödüllendiriliyor diyor. Bir ödülünü aldığımız bir konu yaşayacağız, bir hikaye yaşayacağız gibi gözüküyor. Bir de okula geri dönme diyor. Bu hafta bir eğitim alabiliriz, eğitime başlayabiliriz, bir şeyleri öğrenebiliriz, yeni bir yere geçebiliriz, o yeni bir yere adapte olmaya çalışabiliriz. Yeni bir bölüm, yeni bir iş. Yani bir şeylere odaklanıp öğrenmek, bir şeyleri öğrenecekmişiz gibi gözüküyor. Yeniden sanki okula yeniden dönüyorsun diyor ya. Burada becerikli iş ödüllendiriliyor dediğine göre de hani çalıştığımız bir yerde belki bir terfi alırız. Orada yeniden bir şeyleri öğrenip adapte olmaya da çalışabiliriz.
Ateş Kralı burada odaklan, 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 vizyonla hareket et ve bir lider ol, yaratıcı birinden tavsiye. Burada işte yeniden bir şey, sanki bir terfi alacağız da iş yerimizde ya da başka bir işe, daha güzel bir işe ya da farklı bir işe, okula geri dönme demişti ya, odağımızı kaybedeceğiz sanki, dikkatimiz dağılacak da kartımız diyor ki odaklan, odaklan, odaklan ve vizyonunla hareket et demiş. Burada iyi bir lider olmamızı ve de yapamadığımız şeyleri de gurur yapma. Git yetkili birisinden ya da bilir bir kişiden destek al diyor. Burada yaratıcı birinden tavsiye, yani yaptığın bir işi yapan bir kişiden tavsiye alarak daha çabuk öğrenirsin demiş. Toprak ası ise bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar. Evet, toprak asıyla bir işe başlayacak olabiliriz, yeni bir işe, ama bizim için hani böyle maaş yüksekliği değil de fazla fazla ücret alacağımız bir işe girecekmişiz gibi gözüküyor. Biriyle bir anlaşma yapabiliriz. Biriyle bir el sıkışma, bir sözleşme, bir imza var burada. Ama böyle güzel büyük bir fırsat yakalayacaksınız. Güzel bir başlangıç ama dediğim gibi öyle böyle değil. Yani normal bu maaş artışı falan değil. Yani yüksek bir parayla, yüksek bir ücretle çalışma fırsatı yakalayacaksınız. Güzel bir anlaşma gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor. Ve burada bolluğun akışı diyor. Yani artık gelirleriniz daha da fazla olacak. Bir şeylerde bir musluğu açtığınızı düşünün. Oradan akışını düşünün. Güzel bir para akışı sizi bekliyor. Ateş Şövalyesi ani dikkatini gerektirecek ani bir olay, zaman önemli, her şeyi dikkatlice düşün demiş. Evet, bu teklif hiç beklenmedik bir zamanda aniden gelecek diyor. Ani dikkatini gerektirecek ani bir olay. Yani aniden dikkatini iyi ver diyor burada. Biraz dikkatiniz dağınık olabilir. Şurada odaklan demişti çünkü bu ikinci kartımızda Ateş Kralı'nda. İyice o işe odaklanın, ondan sonra kabul edin. O kadar ani olacak ki hani biraz zaman önemli. Zaman isteyin diyor. Zaman önemli ve her şeyi çok iyi düşünün. Her şeyi dikkatlice düşünün demiş. Burada her ne teklif gelecekse yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Veya da yaparsam nasıl olur? Hani her şey o kadar ani olacak ki sakın sakın düşünmeden hareket etmeyin burada. Bir an büyüsüne kapılabilirsiniz. Böyle ayaklarınızı yerden kesecek belki bir tekliftir. Sakın büyüsüne kapılmayın, olur mu? İyice düşünün, iyice odaklanın, iyice her şeyi çok iyi düşünün. Çünkü büyük bir fırsat. Böyle öyle böyle değil, güzel bir teklif var. Böyle kocaman büyülenmekten uzak duruyoruz. Çünkü büyü gibi belki büyüleneceğimiz bir teklif gelebilir. Yine de diyor iyice bir lider olarak düşün diyor. Normal birisi olarak değil diyor. Bir lider olarak düşün. Yapacağın o teklifi ya da Gelen o teklif neyse, o olay, o hikaye her neyse bir teklif gelecek. Unutmuyoruz sevgili aslanlar. Şimdi bir de bu hafta için mesaj kartı çekmek istiyorum. Bakalım Rumi destesi bize ne söyleyecek? Evet, değneklerin üçlüsü çıkmış. Aşk seçilmişler için bir gemidir demiş burada. Evet, sanırım böyle aşkla yapacağımız bir hikaye yaşayacağız bu hafta. Seçilmiş kişiler için bir gemidir diyor bakın. Bizi belki biz birileri seçecek ya da bir seçim kararı biz vereceğiz. O gemiye binip gideceğimiz gözüküyor. Diyor aşkla olan bir şey, bir şeye hareket etmek üzereyiz sevgili izleyicilerim. Her neye hareket edeceksek aşkla, ilişki de olsun, iş de olsun, proje de olsun. Neye başlayacaksak bir gemiye binip gittiğimiz gözüküyor. Aşkla yapacağımız, demek ki burada gerçek anlamda da ayağımızı yerden kesecek, gözümüzü döndürecek, böyle büyüleneceğimiz bir hikaye, bir olay bizi bekliyor ki burada aşık olduğun bir şeye binip gidiyorsun diyor. O gemiye binip gideceksin demiş. Evet, sanırım aşktan ayaklarımız yerden kesileceği bir hafta. Her ne aşkıysa, iş midir, ilişki midir? Ayağımızı yere sağlam basalım, olur mu? Bu hafta dikkatli olalım. Evet, çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ve benimle doyumlandıysanız alta yorumlarınızı yazıyorsunuz. <laughs> Evet, şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın sevgili burçtaşlarım.